YouTube'da E K T V'ye hoş geldiniz. Ben Emre Kulcanay. Asgari Ücret Tespit Komisyonu on Aralık'ta toplanacak. İlk toplantısını yapacak. Peki iki bin yirmi beş yılı için asgari ücret kaç lira olarak belirlenecek? Şu an için asgari ücret kaç dolar? Amerika'da bir aylık çalışmanın minimum bedeli kaç dolar? Ve Türkiye'de asgari ücret yoksulluk sınırının altında mı kalacak, üstüne mi çıkacak ve yine dolar bazında etkisi, dolar bazındaki durumu ne olacak? Ve tabii ki de piyasada bir sahte dolar paniği var. Bu bir balon mu, bu bir hayalet mi, yoksa bir gerçek mi? Tüm bunları Fon Yönetim Direktörü Sayın Doktor Filiz Yağcı ile konuşmaya başlıyoruz. Kendisi yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Teşekkürler, sağ olun.
Filiz Hanım, asgari ücreti ben sizinle konuşmak istedim. E K T V'de ağırladığımız konuklar arasındaki <laughs> ekonomistler arasında özellikle <laughs> önceki yayınımızda, değil mi?
Çok doğru.
İz-, sevgili izleyicilerimiz de çok dikkatlidir bu konuda. <laughs> Gelen yorumları hatırlıyorsunuz.
Ee, evet, evet.
Özellikle de asgari ücretli. Yani ben sizin e, asgari ücret diyebildiğinizi ispatlamak için bu yayını yapıyorum.
Asgari. <laughs>
<laughs> Buyurun efendim, asgari ücretle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Çok teşekkür ederim. Beni temize çıkarttığınız için çok teşekkür <laughs> ediyorum. Ee, asgari, <laughs> asgari ücret tabii bugünün en büyük gündemiydi.
Görevimiz, buyurun.
Asgari ücret kesinlikle en büyük problemlerimizden biri. Biliyorsunuz yani tarihinde Merkez Bankası'na asgari ücret sorulmuş mudur bilmiyorum ama en son Merkez Bankası'nın başkanına asgari ücret ne olacak diye sordular. <laughs> Dolayısıyla e, şu an en büyük gündem bu. Nedeni de şu. E, baktığınızda iki bin yirmi dört yılının yıl sonuna geldik artık. Ortalama enflasyonu yüzde kırk beşlerde diyelim. yüzde kırk beş ama asgari ücret biliyorsunuz bir Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren on yedi bin sıfır iki, on yedi bin T L diyelim neti.
Hı hı.
Ama yıl içindeki enflasyonu yüzde kırk beşle orantılayınca şöyle düşünmek gerekiyor. Ocak ayında on yedi bin T L alan kişi yıl içindeki enflasyon artışıyla alım gücü yüzde kırk beş oranında azaldı. Yıllık enflasyonu vurduğunuzda. Artan gıda fiyatları, kira artışları, elektrik ve e, su e, faturalarına gelen zamların hepsini baz alınca bu kişiler aslında elinde aldığı tutar bu kadar azaldı. Dolayısıyla as- evet bugün
Artık açlık sınırının da altında kaldı. Açlık sınırı yirmi bin lira oldu. Yoksulluk sınırı da yetmiş bin lira oldu.
aynen öyle. Bugünkü açıklanan açlık sınır rakamı yirmi bin beş yüz altmış iki T L. Dolayısıyla bunun da altına geldiğine göre asgari ücret gerçekten e, artış yapılması şart. Bu net bir kere.
Enflasyon kadar artışın olması da net. Ama tabii bu iki bin yirmi dört yılı yüzde kırk beşlik enflasyon kadar artış yapacaklar mı? Yoksa e, gelecek beklenti, beklenen enflasyon kadar mı artış yapılacak? Bunu hep birlikte göreceğiz. Ama bir, şu da bir gerçek bu arada. Hükümetin de e, işi çok zor. Şu anlamda çok zor. Asgari ücrete zam yaptıklarında enflasyon kadar aynı düzeyde tekrar fiyatlara artış yansıyacak. Çünkü asgari ücrete zam yapması yeni yıldan itibaren alacağınız ürünlerin fiyatlarının da artacağı, e, alım gücü tekrar düşecek. Aslında sarmal hep aynı yerde dön- dönüyor. Yani enflasyonun tekrar arttırıcı etkisi olacaktır. Tabii ki bu asgari ücrete zam yapılmayacağı anlamına gelmiyor. Yani şunu göz ardı etmemek lazım. As- açlık sınırı bugün yirmi bin beş yüz altmış iki T L açıklanıyor. on yedi bin T L insanlar maaş alıyor. Ve bugün en kötü, en kötü ev kirası ortalamalarda vasatın, hani vasatın ya da vasat düzeyinde minimum on beş binlerde, hadi bilemediniz daha da aşağı indirin on binlerde. Elektriğini, suyunu, işte günlük giderlerinin üzerine koyduğunuzda telefon faturasını bu insanların bir kişinin asgari ücretle geçinmesi mümkün değil. Yani kirada ödediğini varsayarsanız bu insanlar yiyor, içiyor. Yani illaki bir e, asgari yaşam şartlarını sürdürmek için bu ücretin e, adı üstünde yetmesi mümkün değil. Dolayısıyla burada
Peki sizce bu ücret ne kadar olmalı ve belirli bir süreyle e, otomatik olarak zam yapılmalı mı? Mesela Esfender Korkmaz Hoca ile konuşmuştuk. O da diyor ki hani otuz altı bin T L civarında olmalı ve e, üç ayda bir, altı ayda bir otomatiğe bağlanmalı, yürütülmeli demişti. Katılır mısınız?
şöyle e, hocam, evet fikir çok güzel ama burası Türkiye. E, biz yıllardır enflasyonla yaşayan bir ülkeyiz. Yani bunu yaparız. Evet, e, çalışanları, iş, işçileri mutlu ederiz ama bu sefer işveren büyük bir hizmet sektöründe özellikle e, işverenlerde ciddi kayıp yaşarız. Çünkü bu maliyetleri çıkartacak işveren ne yapacak? Hani biz bir üç ayda bir zam yapsak, işveren de üç ayda bir e, sattığı ürüne, sattığı hizmet sektörüne üç ayda bir zam yapması gerekir. Dolayısıyla bu hale girersek bu sarmaldan hiçbir şekilde çıkamayız. Yani bu çok mümkün gibi görünmüyor. Yani şu Türkiye piyasası için ve şu e, enflasyon hikayesinden kurtulabilmemiz, tek haneli rakamlara düşebilmesi, faiz yükünden kurtulabilmemiz için bu çok mümkün gibi görünmüyor. Bu sefer işverene maliyetleri yükselttiğiniz için çok yük yükleyeceksiniz. E, faizlerin olduğu yerde kredilerin dönmesi yüzde elli ile bir krediler dönüyor. Hani kredili olan kesimde, yani bir kesimi de batırmaya yönelik bir şey olur. Bu, buna ben çok katılmıyorum. Yani şu an biz orada değiliz daha doğrusu. Hani Avrupa gibi aylık işte yıllık yüzde iki, yüzde bir enflasyonun artar da e, aman ya bak bunu yapabiliriz deriz ama bizde böyle bir artış yok. Yani baktığınız zaman iki bin yirmide e, Aralık'ta yüzde on, yüzde on dört nokta altmışlardaydı enflasyon. Bugün iki bin yirmi dört Aralık'ta enflasyon yüzde kırk beş gelirse çok mutlu olacağız. kırk beşin altına düştüğünde işte kırk beşte kırk dörtlerde kapatırsak. Dolayısıyla e, bu bizde biraz zor bir süreç. E, ama şurada kesinlikle katılıyorum. E, asgari yaşam şartlarını sürdürebilmeleri için insanların ve e, insanlardaki bu umutsuzluk ışığını silmek için e, minimum enflasyon, şu anki yaşanılan enflasyon kadar alım güçlerini yükseltmemiz lazım. Çünkü siz bir Ocak'ta on yedi bin belirlediniz. Bu bir yıl boyunca o kişiler zaten yüzde kırk beşini hesapladığınızda, geçen Mahfi Hocam da çok güzel anlatmıştı, dokuz bin beş yüz lira o paradan sildiler yani. E şimdi kalan parayla geçinmeye çalışıyorlar bu koşullarda, bu mümkün değil. Dolayısıyla hani e, minimumda yirmi yedi bin beş yüz oluyor olması lazım ki bu insanların da asgari standartları devam ettirebilsin. Burası net. Tabii ki ya bu artışı yapmak, e, bu kadar enflasyon kadar artış yapmak ileriki dönemde mali, yani ekonomi e, politikaları açısından baktığınızda bu sarmaldan çıkmamızı zorlayacak bir şey. E, ama bu yükü de asgari ücretlinin çekmesi doğru değil diye düşünüyorum. E, şu bir net, hani ekonomi politikalarında faizler güzel seviyede gidiyor, hızlı indirim yapmıyoruz. Bazı dengeler geçmişe nazaran yapılan hataları iki bin yirmiden bu zamanla geçen sürece kadar olan hatalarda düzeltmeleri yapıyoruz. Evet, ama bu sadece asgari ücrete zam yaparak, faizleri e, bu seviyede tutarak e, veya kuru buralarda tutarak olabilecek şeyler değil. Aynı zamanda benim kişisel fikrim, hukuki açıdan da, ekonomik reformlar açısından da yeni düzenlemelerin ve belirli bir güvenin piyasa verilmesi gerekiyor. Yani yabancı gelsin diye bekliyoruz borsada biliyorsunuz. Hani uzun zamandır yabancı yok. Yani ülkeye para girişinin de bir akışının da söz konusu olması lazım. Bazı şeylerin düzelmesi için. Bu düzelim de sadece ekonomiyle değil, aynı zamanda yasal süreçlerle de destekleniyor olması lazım. Hukuki açıdan, reformlar açısından bazı güvenin yurt dışına da içeriye de veriliyor olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Kaldı ki bugün e, Profesör Doktor Şenol Babuşcu da paylaştı. E, daha doğrusu adını koydu. E, ekonomideki üçüncü çeyrekte bir önceki çeyreğe kıyasla yüzde sıfır nokta iki e, daralmayı teknik olarak e, resesyona girdiğimizin resmidir dedi. Tabloyu da paylaştı. E, hem resesyona girerken hem de e, asgari ücreti, hani siz diyorsunuz ki enflasyon oranında yüzde elli bile olsa hani bu yüzde, yani otuz bin lira yapmıyor. Kaldı ki C H P Genel Başkanı otuzun altına biz yokuz demişti. E, fakat siz hani ekonomist olarak e, yirmi yedi ile otuz arasında minimum, bunu da belirtelim.
yirmi beş, yirmi beş ile otuz arası, evet, yirmi yedi bin beş yüzlerle falan, evet,
Minimum, evet, olsun diyorsunuz. Evet. E, asgari ücret Ekim ayı itibariyle dört yüz doksan altı dolara tekabül ediyor. Amerika'da e, bin beş yüz elli dolar.
elli dolar.
Bunu nasıl kıyaslıyorsunuz? Dolar bazında asgari ücreti e, nasıl yorumlarsınız? Ve dolarda beklenen ama gerçekleşmeyen o hareketlilik iki bin yirmi beşte gerçekleşir mi?
Ya şöyle, e, Amerika ile kıyaslamak bir kere enflasyonlarımızı kıyasladığımızda doğru olmaz. E, bir kere orada e, enf-, e, fe-, <laughs>
Niye her seferinde bize küçük Amerika'yız, küçük Amerika olacağız diye bize veriyorlar gazı, onu ne yapacağız? Niye kıyaslayamıyormuşum?
Keşke <laughs> Emre Bey, keşke o işler gazlı olsaydı.
<laughs> Buyurun.
<laughs> O işler pek öyle olmuyor. Ona bakarsanız e, dolarımızı kendimiz basarız dediler. Hakikaten bastılar herhalde. <laughs> hani, hani son iki gündür piyasaya pompalanan haberlere baktığınızda altı yüz milyon dolarlar konuşuluyor.
<laughs> Değil mi?
Dolayısıyla o işler pek öyle olmuyor. Amerika'daki enflasyonla bizim enflasyonumuza baktığınız zaman bir kere düzey aynı değil. Ee, geçen yıl e, asgari ücret on yedi bin lira geldiğinde beş yüz doksan dolarlardaydı asgari ücret Türkiye'de de, ama kur oralardaydı. Şimdi baktığınızda dört yüz doksan dolarlar düzeyinde. Ee, ama şunu unutmamak lazım. Son bir yılda kurda çok ciddi bir hareketlenme, e, uçuş, kaçışlar olmadı. Ama son dört yıla baktığınızda kur çok e, belirli seviyelerden yani on katı kadar arttı. E, iki bin on üçe, iki bin on üç on beşlere baktığınızda, baktığınızda kurda on katı bir artış var. Dolayısıyla burada bizim Amerika ile kıyas kabul edebileceğimiz bir noktada değiliz. E, onu şimdi unutmamak lazım. Orada F E D'de e, ekonominin bozulmaya, enflasyonun yükselişine geçtiği noktada faiz arttırımları çok hızlı geldi. Ve e, şu an faiz indirimlerini aynı hızda yapmıyorlar. Hala piyasaya bakacağız, dinamiklere bakacağız, ekonomik verilere bakacağız. Dolayısıyla hani e, orayla Türkiye'yi kıyaslamak çok yanlış olur. E, Öncelikle bunu söylemekte fayda görüyorum. E, dolar tarafında da iki bin yirmi beşe mi kaldı? Şöyle, dolarda üç büyük neden görüyorum ben. E, bir kere şu doları serbest bırakma hikayesine okey olmamız lazım. Ee, bunu daha önceki yayınlarda da sizinle paylaşmıştım.
Hı hı hı.
Bugün bankalarda türev işlem yaparken e, almak satmak yönünde piyasada serbestlik olması lazım. Tıpkı iki bin on ikide, iki bin on üç yıllarında olduğu gibi. E, döviz işlemi yapmak isteyenler alım satımlardaki şu vergi hikayesini, B S M M'yi kaldırmak lazım. Üçüncü kalemde swap kanallarının açılması lazım. E, dövizde tutuluyor ya da tutulmuyor. K K M'den yavaş yavaş kurtuluyoruz bu beladan ama şimdi de para piyasası fonları yüzünden Merkez Bankası faiz yükü çekiyor e, piyasada. Dolayısıyla hani e, evet eski halimize yavaş yavaş geliyoruz. E, bu iş kolay olmayacağını hepimiz söylüyoruz. Bunu bütün ekonomistler, bütün sayın hocalarımız söylüyor zaten. E, dolayısıyla kurda ciddi bir yükseliş olacak mı? Bu adımlar bu şekilde doğru giderse, Merkez Bankası'nın Aralık ayında indirimi yüksek olmaz, iki yüz iki yüz elli baz puanda gelirse, hatta ocağa bırakırsa çok daha iyi olur. E, bu noktada kur artışları çok ciddi olmayacak gibi. E, biraz daha dengeli gidecek gibi. Ama insanlarda da şeyi, algıyı anlamıyorum. Yani biz hiçbirimiz dolar artsın istemiyoruz. Biz sadece piyasa dinamiklerinde e, adımlar doğru atılsın, e, serbest piyasa ekonomi koşulları doğru sağlansın istiyoruz. Tek istediğimiz bu esasında. E, eğer ki bir gün biliyorsunuz hemen Merkez Bankası kararı öncesi Citibank carry trade pozisyonlarını azalttı. J P Morgan'da yine azaltma oldu. E, hani hareketli bir dönemde bir gecede işte Merkez Bankası'nın faiz kararının olduğu günde bir pozisyon azaltma, carry trade'leri kapatma söz konusu olursa evet kurda bir hızlı hareket olur ama çok büyük marjlarda olmayacaktır. Çünkü Merkez Bankası'nın rezervleri eskisi gibi değil, güçlendi. Hani gerekirse müdahale etmeye çalışacaktır. Hani sıkı para politikasını kuru, devam ettirdiğine dair konuşmalarını devam ettirecektir. Bu anlamda eskisi kadar güçsüz değiliz diyelim. E, bu güzel bir şey ama tabii ki daha gidecek yolumuz var. Ee, dediğim gibi bu üç koşulu piyasada sağlıyor olmamız lazım. Ee, bir gecede bu iki gündür dolaşan bu sahte dolar hikayesi, ya bunun da bilmiyorum, hani hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Evet, sistemi iyileştirecek bir şey olacak bir kere. Ee, teknolojiler <laughs> bankalarda güncellenecek, sayma makinelerinin teknolojileri update edilecek.
E, yazılımlar geliştirilecek. Aynı zamanda yasal düzenlemeler anlamında bize bir şey katacağı kesin. E, ama e, bu paniğe yaratmak, ya panik yaratmak ya da işte dövizle ilgili alışverişi azaltmak yönünde bir şey olursa bu birazcık anlamsız bir hareket oldu. Yani altı yüz milyon hani kim saydı, ne kadar, kim bu rakamı nereden biliyor? Ee, birazcık e, az para, yani bana böyle haberler çok da e, şey gelmiyor. Yani altı yüz milyon dolar olması e, çok e, rakamların net olması çok da e, inan, yani inandırıcı da demeyeyim de doğru gelmiyor. Ee, insanların biraz işlem yapmasını tedirgin edecek bir haber de olabilir bu. Dolayısıyla böyle çok e, insanların da yani bir iki hafta böyle sürüp geçecek bir şey gibi panik yapmasını çok doğru bulmuyorum açıkçası. Çünkü böyle ciddi bir hareket yaratacak bir şey olmayacaktır.
Merkez Bankası arıyor galiba. İsterseniz açabilirsiniz.
<laughs> Kusura bakmayın. Evet.
<laughs>
Doğru doğru. <laughs> Konuşunca evet.
Bizim yayınlarımızdan haberdar oldular. İsterseniz açın. <laughs> Ne diyorlarsa buyurun yayından alalım.
<laughs> Doğru, doğru, doğru.
Kapatma şansımız var mı?
Hemen çok özür diliyorum sizden. Evet.
<clears throat> Tamam, devam edelim. Peki o zaman Filiz Hanım, bu şu an piyasada altı yüz milyon dolar o bahsedilmesi, o size anladığıma göre hani bu bir balon olabilir diyorsunuz. Bu acaba şey mi, hani yatırımcının hani bebeklerin çocukların eline vururlar, prize yaklaşma cız derler. <laughs> Böyle bir cız durumu mu?
Ya e, yani çok da öyle e, olduğunu hani kurgu gibi düşünmüyorum ama biraz e, algı yönetimi mi?
Şeytan dürtüyor. Hani şeytan beni dürtüyor, böyle soru sorduruyor.
Yani algı yönetimi mi? <laughs> Şöyle, algı yönetimi mi e, ya da insanların böyle bu haberleri fazla piyasaya pompalaması mı? E, biraz şey geliyor bana, yani hani çok da ya altı yüz milyonu kim saydı mesela? <laughs> Bu altı yüz milyon dolar dediğiniz çok ciddi bir rakam. Yani geçen hafta tahvil piyasasına, e, borsaya yani son bir ayda bu kadar rakam girmedi. Hani dolayısıyla hani bu biraz ciddi büyük rakamlar. Uluslararası anlamda da hakikaten dikkat çekecek rakamlar. E, dolayısıyla ben bunun çok da böyle olduğunu düşünmüyorum. Zaten Merkez Bankası da, e, Bankalar Birliği de, e, tüm bankalarda bununla ilgili bir şey başlattılar. Dediğim gibi bu aslında bizim için yasal düzenlemeleri getirir. E, olumlu da olur. E, yazılım güncellemeli, para sayma makinelerinin yazılım güncellemeleri yapılır. A T M'lerin yazılım güncellemeleri yapılır. Dolayısıyla hani sahteciliğin birazcık daha önü kesilmiş olur. E, İyi bir şey olur ama bu şekilde insanlara korku vermek, e, yani zannetmiyorum. Bu, bu doğru bir hareket de olmaz, doğru bir davranış da olmaz. Aksine böyle şeyler geçmişte de biliyoruz. İnsanlarda daha çok paniğe yarattı. Yani insanlar ya bir dakika bir şey mi oluyor diye tam tersi döviz almaya, hani korkmak yerine döviz alma yoluna gitti. Dolayısıyla bunun çok doğru bir yaklaşım veya doğru bir e, haber yayıntısı olmasını zannetmiyorum. Yani altı yüz milyon gerçekten çok ciddi büyük bir rakam. Hani son bir ayda borsaya giren yabancı tahvil girişlerine falan baktığınızda bile hani giren çıkanları hesapladığınızda bu rakama ulaşamıyoruz. Merkez Bankası'nın haftalık açıkladığı rakamlardan e, yola çıkarak söylüyorum. Dolayısıyla büyük rakam, büyük konuşmalar çok da doğru olacağını zannetmiyorum. Bir iki güne veya üç beş güne kadar haber akışı solar diye düşünüyorum.
Son olarak şu cümlemi tamamlar mısınız? Hani yabancı piyasaları da yakından takip eden bir fon yönetimi direktörü olarak Sayın Doktor Filiz Yağcı iki bin yirmi beş iki bin yirmi dörde göre
<laughs> Ya son dört yıldır bunu söylemekten ben çok mutsuzum. Ee, ama iki bin yirmi beşte de bizi zor süreçler bekliyor. Şöyle ki, e, bugünkü büyüme rakamına baktığımızda e, Sayın Şenol Hocam'ın da söylediği gibi e, teknik olarak resesyonda gibi görünüyoruz. E, şimdi Merkez Bankası'nın ana hedefi enflasyonu düşürmek şu dönemde son bir yıldır gerçekten bunun için inanılmaz bir savaş veriliyor. E, çok da doğru yapılıyor ama e, Türkiye tarafına bakınca sanki tekrar biz e, büyüme odaklı olmaya döneceğiz gibi geliyor bana e, iki bin yirmi beş yılında. Dolayısıyla e, iki bin yirmi beş yılında e, Türkiye için kolay bir piyasa olmayacak. E, çünkü dünyanın dinamikleri de değişiyor. Biliyorsunuz e, Trump gelecek, işte gümrük vergileri e, uygulamasını önceden duyurdu Avrupa'ya. Avrupa orada kendi tarafında hazırlık yapmaya çalışıyor ama Avrupa'nın da kendi içinde sıkıntıları var. Biliyorsunuz bugün duymuşsunuzdur. Fransa bonoları ile ilgili işte Yunanistan'la e, aynı seviyede falan konuşmalar geçiyor. Büyük ülkelerde bile farklı dinamiklerde problemler yaşanırken ki enflasyonları yüzde iki nokta yirmi, iki nokta üç olan Euro bölgesinden <laughs> bahsediyoruz. Hani yüzde kırk beşlik, kırk dörtlük yeni yıla giren e, enflasyonla e, bizim işimiz çok daha zor gibi görünüyor. E, Trump yönetiminin de neler getireceğini, iyi mi olacak, pozitif mi olacak, negatif mi olacak, Türkiye'ye yansıması nasıl olacak, bunu hep birlikte göreceğiz. E, dolayısıyla bizi önümüzdeki e, süreçte zor gün, yani zor günler derken kolay olmayacak günler bekliyor. Enflasyon ortada, bu ücret artışları tekrar fiyatlara yansıyacak. Bu fiyatlar artınca enflasyon aylık bazda istenilen düzeyde düşmeyecek. Ee, E, bu dinamik böyle, bu sarmal bir süre daha gidecek gibi e, tek haneli rakamlara inene kadar. E, önümüzdeki dönemde Merkez Bankası tekrar büyüme odaklı politikasına dönebilir gibi geliyor bana. E, sadece enflasyon e, odaklı gidince büyüme azalıyor. Büyüme düşünce resesyon kaygısı artıyor. Dolayısıyla dinamikler çok zor, yönetmek de kolay değil. E, dolayısıyla iki bin yirmi beşte e, kolay geçmeyecek gibi görünüyor.
Hakkımızda hayırlısı. Biz e, iki bin yirmi dörtler atlattık, yirmi üçler, yirmi ikiler atlattık da atlattık.
<laughs> İnşallah.
Artık alıştık.
Alıştık.
Eminim iki bin yirmi beşi de e, hayırlısıyla atlatırız bir şekilde. E, hiçbir zaman ümitsiz olmuyoruz.
İnşallah.
Her zaman bir e, Türk toplumu olarak, Türk milleti olarak her zaman e, ümit varız. Hiçbir zaman enseyi karartmıyoruz. Bu yayınlarımız da işte dolar uçacak bilmem ne, hani demin e, siz de söylediğiniz gibi biz e, daha değerli bir Türk lirası, daha e, alım gücü yüksek bir Türk toplumu istiyoruz. Efendim bunu da sizinle paylaşmış olalım. Çok teşekkürler Sayın Filiz Yağcı bu değerli bilgiler ve yorumlar için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. <laughs> Sağ olun efendim. Sevgili seyircilerimiz, sizlere teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun. Varsa eğer desteğiniz katıl butonuna basarak, sticker alarak veya süper teşekkür satın alarak bizimle bağımsız gazetecilik ile bu desteğinizi paylaşabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir, bunu da unutmayalım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.